Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugün bu kanalda hiç beklemeyeceğiniz bir video olacak. PES 2018 Online Beta arkadaşlar. Ben de bunu indirdim. Herkesten önce indirdim ancak PES bu sefer birazcık daha adil davranıp arkadaşlar serverlarını açmamış oyunun. Dolayısıyla dün oynayamadım. Yani herkese aynı zamanda erişim verdiler bu sene. Onu yaparak gerçekten de mantıklı bir şey yaptıklarını söyleyebilirim. Bu sene PES'ten beklentiler birazcık daha yükseldi çünkü çoğu insan FIFA'dan arkadaşlar çok sıkıldı. Özellikle FIFA'daki hani birazcık pay to win oyunu olması, yani kadrosu çok iyi olanın ne kadar kötü oynasa bile daha üstün olması, onun dışında işte FUT Champions'taki her lokasyonda server'ı olmaması vesaire vesaire, ban durumları, işte EA'in çok ilgilenmemesi tarzı. Yani insanları birazcık da kısacası açıkta bırakan bir oyundu FIFA bu sene. Ban sistemini de bu sene gerçekten çok geliştirdiler ve hani haklı haksız olsa da çok ban atıyorlardı. Dolayısıyla insanların çoğu FIFA'yı gerçekten de Nisan-Mayıs ayında bıraktı arkadaşlar. Şimdi herkes PES bekliyor değil mi? PES'ten bir beklentisi var. Bakalım bu sene PES nasıl olacak? Ben öncelikle şunu söylüyorum. Ben en son PES, yani harbi harbi oynadığım PES 13'tü. Ondan sonra her oyunun demosunu ve arkadaşlar arada PlayStation Cafe'ye gittiğimiz zaman arada bir de öyle kapıştık arkadaşlar. Dolayısıyla hani çok fazla PES'i öyle aman aman bilmiyorum. PES 18'de benim beklentim şu. Oyunun birazcık daha mesela yakın oyunun, yakın futbolu, mesela FIFA'da nasıl arkadaşlar çok dar alanda bile pas yapıp topu çıkarabiliyorsunuz falan. PES'te birazcık daha oyuncu arasındaki mesafe fazla, birazcık daha sahanın yani genişliği fazla geliyor bana oyunu oynarken. Grafiksel olarak da olabilir bu, bilmiyorum ama FIFA'daki gerçekten o hani dribbling sistemi, skill moves, beceri hareketleri, aradan geçmeler falan FIFA'da gerçekten birazcık daha değişik. PES'te birazcık daha yüzeysel ama bir noktada da mesela PES'in grafikleri olsun, hani onun dışında mesela momentum dediğimiz hani oyundaki şans faktörü, mesela PES'te o yok arkadaşlar. PES'te iyi oynuyorsanız gerçekten atıp atıp yenebiliyorsunuz insanları. Böyle bir güzel bir yanı var. Bu seneki beta'da online ortaklaşa, yani arkadaşınızla girip oynayabiliyorsunuz veya hızlı maç yapıp arkadaşlar herhangi birisi eşleşebiliyorsunuz. Şu anda serverlar daha yeni açıldı. Direkt gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen şey olsun diye göstereyim size. İstatistikler falan var. Hani bütün menüleri bir göstereyim. Ardından maç yapacağız sizlerle birlikte. Yani oyunu tamamen görmenizi istiyorum. Dediğim gibi facecam koymadım çünkü tamamen hani oyunun görüntüsüne odaklanın arkadaşlar. Tamam, burada çok da fazla bir şey yokmuş. Ya derseniz direkt maça geçelim zaten. Buralarda gezmek de birazcık saçma olur. Hemen hızlı maç diyelim. Bakalım serverlara giren varsa hemen direkt hemen birisiyle eşleşelim ve maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Bu akşam yayın istiyor musunuz? Yani bu akşam ben şey düşündüm, hani eski FIFA serilerinden FIFA 14, 15, 16 bu 3 oyundan birini alayım ben dedim. Zaten onlarda çok coin'imiz olduğu için onlardan birisi işte sınırsız paket açalım, işte iyi bir adam çıkana kadar paket açalım falan diyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu video saat akşam 6'ya kadar, saat akşam 6'ya kadar 600 beğeniyi geçerse arkadaşlar bu akşam yayın olsun. Okey mi? Böyle yapalım sizlerle birlikte. Sizler de zaten eğlenmiş olursunuz akşam. İki takım seçeneği sunmuşlar. Bir Brezilya bir de Fransa var arkadaşlar. Griezmann falan, bakayım bu reytingleri yazmıyor galiba. Aynen yazmıyor. Güzel abi de Brezilya, ben şey alayım ya. Pogba, Dembele falan. Ben daha çok seviyorum Fransa'yı. Fransa'yı seçelim biz arkadaşlar. Evet, burada da zaten ağ bağlantı kısaltmaları 3, yani bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Pas yardım serisi, eşleşme kısmı yok. Böyle gidelim. Yani normal hangi ayarı verdiysem onlar olarak oynayalım. Dediğim gibi çok fazla kendi ayarım ya da custom bir şey olmadığı için bu şekilde oynayacağız. Ağ ortamı test ediliyor. PES bu arada önce saat sabah 10'da açacağız dedi arkadaşlar. Sabah saat 10'da açamadılar bir aksaklıktan dolayı. Sonra dedi ki biz işte sabah 11.30'da açacağız dediler. 11.30'dan açmadılar. İşin ilginç tarafı 12.27 geçe açtılar serverları arkadaşlar. Yani niye böyle oldu gerçekten bilmiyorum ama eninde sonunda açıldı. Şimdi rakibimizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere oyunu anlatacağım. Oyunu oynarken konuşmadım ki oyunu birazcık daha hani akıllıca oynayayım, susup oynayayım ve sizlere de gerçekten de oyunun ne olup ne olmadığını anlatabileyim. Arkadaşlar öncelikle oyun gerçekten de güzel. Bunu net olarak söyleyebilirim sizlere. FIFA oynayan birisi olarak bile hani çok fazla yadırgamadım. Neden derseniz defansif sistem olarak tıpkı FIFA'daki gibi adamın nerede olduğunu değil nerede olacağını tahmin edip oraya gidip L2 tuşuna basıp arkadaşlar sırtı dönük bir şekilde defansınıza topu kesip alabiliyorsunuz. Bu gerçekten de güzel bir şey. Yani FIFA oynayan çoğu kişi bu oyunu yadırgamaz. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında şu kişiler yadırgar arkadaşlar. Oyunu tiki taka oynamanız gerekiyor. Yani oyun gerçekten tamamen pas üzerine kurulmuş. Mesela FIFA'da arkadaşlar kontra atak oynuyorsanız diyelim sol kanattan veya sağ çizgiden veya sol çizgiden giden bir adama R1 üçgenle pas attığınız zaman direkt neredeyse kaleciye karşı karşıya kalabiliyordunuz. Ama bu oyunda gerçekten de hani sanıldığı kadar öyle değil. Bu oyunda tamamen pas yapmanız gerekiyor. Çünkü oyuncular hani ona göre pozisyon. Siz pas attıkça oyuncu bir sonraki pas yerine geçiyor. Dolayısıyla tamamen tiki taka oynamanız gereken bir oyun. Tek beğenmediğim bir noktası oldu arkadaşlar. O da şu. Belki ben tabii uzun zamandır FIFA oynadığım için benim başıma gelen bir şey de olabilir. Oyun bana biraz yavaş geldi. Yavaşlıktan kastım şu. Özellikle topu aldıktan sonra mesela topu aldık diyelim bir oyuncuyla. Oyuncuyla sırtımızı dönüp basıp gideceğiz. Mesela o dönüşlerde oyuncular gerçekten çok yavaş dönüyor. Bunu fark ettim. Ama tabii bu da alışmakla alakalı da olabilir arkadaşlar. Ya da eskiden PES oynayanlar da bu arada bunu aşağı yazarsa çok sevinirim. Sanırsam ben uzun zamandır FIFA oynadığım için bana böyle bir izlenim bıraktı. Onun dışında arkadaşlar vuruş teknikleri olsun falan filan gerçekten 10 numara. Mesela FIFA'daki gibi hani klişe şeyler var ya FIFA'da. Diyelim yakın köşeden gol olmuyor. Mesela geçen FIFA 16'da yakın köşeden ne vursanız gol oluyordu. Şimdi FIFA 17'de yakın köşeden gol olmuyor. Veya FIFA 17'de diyelim en OP olan şey driven shot diyoruz ya mesela. Ama PES'te öyle gerçekten hani PES'te her açıdan, her noktadan doğru bir şekilde ve doğru zamanda vurduğunuz zaman gol atabiliyorsunuz. Bunu fark ettim arkadaşlar. Bunun dışında bir şey daha fark ettim. O da Yavaşlıkla alakalı tekrardan. Skill moves, yani beceri hareketleri yaparken örnek veriyorum Elastico, örnek veriyorum işte üstten Rainbow Flick tarzı hareketleri yaparken oyuncular tekrardan çok yavaşlıyor. Mesela Elastico yaparken normalde Elastico'nun bayağı hızlı olması lazım ki göze hoş gelsin, değil mi? Ama oyunda Elastico yaptığınız zaman gerçekten de yavaş yapıyor. Hani bunun sebebini bilmiyorum. Belki geçen PES'lerde de böyledir. Çünkü ben dediğim gibi PES'leri sadece arkadaşlar demodan demoya oynayan birisiyim. Yani demo çıktı, oynadım. Ana oyunu hiç, hiç almadım yani yaklaşık 3-4 senedir. Demodan demoya oynayan birisi olarak hatırlamıyorum geçen sene nasıldı ama bu sene sanki birazcık daha ağır gibi geldi. Oyunun en güzel yanlarından bir tanesi her zaman PES'te maçı başlamadan önceki olan grafikle maç içindeki grafik arasında dağlar taşlar kadar fark vardı arkadaşlar. Yani inanılmaz farklar vardı. Ama bu sene hem maç başlamadan hem de maç içindeki o görüntü, o canlılık gerçekten de fark edebiliyorsunuz. Yani bakın ben normalde renk körüyüm biliyorsunuz. Ben hiçbir rengi bilmiyorum arkadaşlar. Yani hani kırmızı yeşil renk körü değil, ben hiçbir rengi bilmiyorum. Ama benim bile gözüme hani gerçekten de oyun canlı geldi. Çok canlı, böyle insanı hani oynamaya teşvik ediyor. Gerçekten de çok canlı bir oyun gibi geldi bana. Ben çok sevdim. Tabii ben renk bilmediğim için şimdi yani <laughs> ya onu söylemeyeceğim ama hani bana göre canlı geldi. Onu söylüyorum. Neymar çok iyi bu arada oyunda, onu söyleyeyim. Bu arada PES 13 oynayanlarınız varsa ki çoğunuz oynamışsınız çünkü zamanın en efsane oyunu. PES 13'te arkadaşlar bazı oyuncularda şey vardı. Siz söylediniz. Mesela böyle çok hızlı giderdi mesela böyle zık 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 zikzak zikzak giderdi. Mesela bazı oyuncular böyle hep çapraza doğru giderken bazı oyuncular yılan gibi giderdi. Örnek veriyorum Robben, Ronaldo, Messi gibi oyuncular böyle bir tuhaf giderdi PES 13'te hatırlarsınız. Hatta Fenerbahçe'de Krasic vardı. Fenerbahçe'yle oynayanlar çok şanslıydı o sebepten dolayı. O da böyle bir değişik giderdi PES 13'te. Bu oyunda da arkadaşlar onu fark ettim. Neymar gerçekten öyle. Neymar'la topu sürdüğüm zaman arkadaşlar karşı rakibin savunması çok zor oluyor. Çünkü Neymar çok hareketli bir. İkincisi de yılan gibi gerçekten PES 13'teki gibi harbi inanılmaz iyi. PES'te Türkiye Ligi sanırsam olmuyor arkadaşlar. Bir tane iki tane takım oluyor diye hatırlıyorum yani. Beşiktaş vardı galiba sırf geçen sene. Bu doğal. Ama PES'in mesela büyük kulüplerle yapmış olduğu anlaşmalar da var. Bu da onlar için yararlı bir şey. Bir de arkadaşlar yani artık bir kabullenmişlik ben seziyorum piyasada. Çünkü mesela bir oyun çıktığı zaman hani insanların kafasında şu var abi. Hani hiç sevmesin ya da hiç oynamasın veya sürekli küfür etsin. Adam diyor ki abi FIFA çıktığı zaman baba ben FIFA'yı alacağım diyor. Neden? Çünkü insanlar şunu düşünüyor arkadaşlar. Ben bir sene boyunca ne oynayacağım? Futbol oyunları gerçekten de oyun ömrü açısından çok uzun. Yani diğer oyunlara göre inanılmaz. Çünkü mesela FIFA'yı aldın abi ve sürekli seni oyuna bağlıyor işte. Team of the Year diyor mesela, yılın takımı diyor, sezonun takımı diyor, işte Şampiyonlar Ligi'ne özel kartlar diyor, işte bu sene Cadılar Bayramı şeyi çıktı. Bir de bu son çıkarmış oldukları kadro kurma görevleri tarzı şeylerle hani seni resmen hani oynamayan adam bile arkadaşlar şeye getiriyor yani çileden çıkarıyor ve o oyuna oynatıyor yani. FIFA'nın öyle bir şeyi var.
PES'te de arkadaşlar, PES eğer gerçekten hani FIFA'ya rakip olmak istiyorsa bence Ultimate Team gibi hani marketin de olacağı bir mod yapması kesinlikle gerekiyor. Yani oyunda marketin olması gerekiyor arkadaşlar. Neden derseniz hemen ben size şunu söyleyeyim. İnsanlar FIFA'yı sadece işte Ultimate Team'de kadro kurayım oynayayım diye değil. Mesela benim çoğu arkadaşım var mesela. Adam 50K'lık kadroyla oynuyor. Ama adam yatırım yapmayı seviyor. Mesela sürekli önceden gelecek bir şeyi yatırım yapıyor. Yatırım yaptıktan sonra gidiyor arkadaş onları pahalıya satıyor. Kadro kurma görevi yapıyor gibi gibi. Yani hani aslında bu şey, bu özellik FIFA'yı birazcık daha yönlendiriyor. Yani çoğu kişiyi kendine oyuna bağlattırıyor. İşte para katlamak isteyenler, önceden tahmin etmek isteyenler, paket açmak isteyenler falan hepsini bir araya topluyor. PES de arkadaşlar MyClub'a getirmiş olduğu de daha çok geliştirmiş olduğu şu top açma mevzusu ile bence çok güzel bir kademe atladı. YouTube'a baktığım zaman bazı FIFA YouTuber'ları bile, hani çok ünlü YouTuber'lardan bahsediyoruz, 1 milyon, 1,5 milyon kanallardan bahsediyorum İngiliz. Onlar bile mesela PES Ball Opening videoları çektiğini gördüm. Bu gerçekten de güzel bir şey. Onun dışında biliyorsunuz ki geçen sene KSI ile Mesut Özil PES oynuyordu. Mesela PES'in böyle bir projesi vardı. Hani birazcık daha global olarak ilerlemek istiyor PES. Hani herkes bunu görüyor. Bunu kimse inkar edemez. Ama işte FIFA'nın yapmış olduğu anlaşmada işte Premier Lig'de bile adamların logosunun çıkması bile yani birazcık daha marketing olarak onları arkadaşlar ileriye taşıyor. Dediğim gibi benim PES'le ilgili görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. Tabii sizler ne düşünürsünüz? Zaten şu anda gameplay'de izliyorsunuz. Dediğim gibi ben çok iyi bir PES player'ı değilim. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü demodan demoya oynuyorum. Ben ama oynadığım zaman zevkimi aldım. Eğer bir 5-10 maç yaptıktan sonra oyunun hızına da alışırsınız. Oyundaki dribbling'e de alışırsınız. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ve zaten şu anda yaz aylarındayız ve yapacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla oyunlar da bitmiş durumda. FIFA 17 deseniz arkadaşlar zaten neredeyse bitti. Coinler falan 100K 10-15 liraya düştü. Hani her oyun bitti aslında şu anda ve insanlar bir oyun arayışında. Sizlere benim önerim PES'i abi indirin. Yani 4.5 ya da 5 GB bir şey diye yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 5 GB diye yanlış hatırlamıyorsam. İndirin abi ve zaten hani online yapmış adamlar, rekabet var. Hani single player'da botlara karşı oynayıp ömrünüzü kısaltmıyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten de arkadaşlar bu oyunu indirip oynamaya, bu oyunu indirip denemeye değer. Demoda da zaten sadece 2 tane takım var. Brezilya ve Fransa. Belki oraya bir 3-4 tane daha takım serpiştirilse daha da güzel, daha efektif mesela olabilirdi. Daha fazla oyuncuyu deneyebilirdik. Ama tabii dediğim gibi bunlar kendi lisanslarından ve kendi öngörülerinden dolayı bu şekilde yapmışlar. Benim PES ile ilgili görüşlerim bu şekilde. Eğer arkadaşlar bu akşam canlı yayın istiyorsanız dediğim gibi saat 6-6.30'a kadar şu videoya 500-600 beğeni gelirse ben akşam canlı yayını açacağım. Bunu size zaten söz vermiştim. Bunu da hala arkasındayım. Eski FIFA'lardan önce bu arada FIFA Retro yayını olacak. Sınırsız paket açacağız neredeyse çünkü çok coin'im var diğer oyunlarda. Haberiniz olsun. Bu arada ben şimdi susuyorum. Benim sesim gidiyor ama siz gameplay ve müthiş bir şarkıyla baş başa kalacaksınız. Dolayısıyla gameplay izlemenizi sizlere rica ediyorum. Onun dışında dediğim gibi akşam da yayın istiyorsanız beğenmeyi ve yeniyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum ve hoşça kalın.
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember, I remember you. You left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember. When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd hold on to you before the memory's gone. I remember you, you left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember, I remember you. You left my spirit. With you high is all I'm feeling. Remember how we felt alive. I remember you, you make me stronger. Can't go without it much longer. Remember, remember.
I remember you.